Afyon tesislerine hoş geldiniz. Uyansan mı acaba? Hı? Yayına gireceğiz İnci.
Ay pardon ya, dün gece pek uyuyamadım da.
Niye uyuyamadın?
<laughs> Ne bileyim ya, mutluluktan herhalde.
Oo, sen de mutlu olsan ayrı bir dert, mutsuz olsan ayrı bir dert. Vallahi bak.
Han'la her şey yoluna girdi. <sighs> İlk tanıştığımızdaki gibiyiz.
Han, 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 han. Gerçekten içim şişti artık. Yayında başka şeylerden de bahsedebilecek misin?
Ya sen de bir gün aşık ol, istediğin kadar beynimi yiyebilirsin. Benden sana açık çek. Ama nerede? Sen birini beğeneceksin de, ona kulp takmayacaksın da, gözünün üstünde kaşı var demeyeceksin de. Oho, ölme eşeğin. Hadi.
Biliyorum Han'dan çekiniyorsun ama ben her şeyi halledeceğim. Merak etme.
Evet, gelelim bugünün tartışmalı konusuna. Esra, sen gir istersen.
Evet, bugünün konusu kadın kadının kurdu mudur, dayanışma denen şey palavra mıdır? Bakın arkadaşlar, baştan söyleyelim, yani linç yemeden önce biz bunların hiçbirine inanmıyoruz ve bir şehir efsanesi olduğunu düşünüyoruz. Lakin
Başka fikirlere de açığız. Hadi üşenmeyin, arayın. Bekliyoruz.
bekliyoruz.
Evet, şu anda bir dinleyicimiz hatta. Alo.
Alo.
Bir sorun var sanırım. Biraz bekleyelim.
Tamam, bekleyelim. Beklerken acaba bize şöyle güzel bir şarkı söylemek ister misin hazır bu kadar mutluyken?
<laughs> Yok, hayır. Hanımefendiyi bekleyelim biz. Alo.
Alo.
Biraz sorun yaşıyoruz galiba bağlantıda. Bekleyelim biraz, hanımefendi bağlanacak şimdi.
Han, sana bir şey söylemem gerek.
Nasılsın?
Ya da al kendin bak.
Evet, olacak galiba şimdi. Çok az kaldı. Alo. Evet, şimdi oldu. İzmit'ten Merve Hanım arıyor. Merhabalar Merve Hanım. Evet, sizi dinliyoruz.
Kadın kadının kurdu mudur diye sordunuz, doğru mu?
Doğrudur, buyurun.
Siz bu soruyu sorarken hiç utanmıyor musunuz?
Biz mi? Biz niye utanacakmışız ki?
Bak bir de pişkin pişkin soruyor. Sanki başka bir kadına en büyük kazığı atabilecek kadar gözü dönmüşsün sen.
<laughs> Siz ciddi değilsiniz herhalde. Yani şakaysa da biraz tadı kaçtı Merve Hanım.
Ne şakası ya? Daha dinle, daha bitmedi ki. Ben senin o maskeni nasıl aşağı indiriyorum bak sen gör. Edepsiz seni. Edepsiz.
Bu Gülben değil mi bu? İyi de Esra'yı nereden?
Biliyor Esat. Biliyor.
Evet, dinleyicimiz çok zor bir gün geçiriyor herhalde. Ona moralinin düzelmesini diliyor ve hoşça kal diyoruz.
Sarı kantaron bana bak. Sakın o telefonu kapatma sakın.
Tanıdık biri mi bu? Tamam peki hanımefendinin derdi neymiş, bize niye sarmış bir anlayalım bakalım. Buyurun hanımefendi.
Size değil, sana. Yok kadın dayanışmasından yanayım da, yok bilmem ne de. O zaman niye bir başkasının sevgilisine göz koyup ayartmaya çalışıyorsun? Açıkla hadi onu, hepimize açıkla.
Kahretsin ya. Of Gülben, of.
Hanımefendi siz galiba beni başka biriyle karıştırdınız. Bu yaptığınız yani şu an bu kadar insanın önünde hiç hoş bir şey değil. Ayrıca beni töhmet altında bırakıyorsunuz, farkında mısınız?
Ben seni hiç kimseyle karıştırmadım. Sen Esat'a göz diken o ahlaksız sırıksın. Herkes duysun da bilsin diye aradım. Belki utanırsın da uzak durursun ondan. Bana bak. Ben Esat'ı çocukluğumdan beri seviyorum. Anlıyor musun? O senin gibi öyle iki günlük kadınlar için asla sırtını dönmez bana. Sakın umutlanma.
Evet, şimdi biz bir şarkıyla devam ediyoruz. Küçük bir aradan sonra sizlerleyiz.
Kim bu manyak? Kim bizi bu kadar iyi tanıyan?
Han'ın ablası.
Ne? O manyak mı?
Yok, diğeri. Gülben. Ay, Esat'la ilgili yanlış fikirlere kapılmış. Yazık.
Yazık mı? Yazık mı İnci? Kadın beni onca insanın önünde rezil etti ya. Bana hakaret etti canlı yayında. Nasıl yanlış fikirlere kapılmış?
Abi ben ne yapabilirim? Yani bana bir şey söyle, ben onu yapayım.
Hiçbir şey Esat.
Artık rahat bırakacak seni o kadın. Merak etme.
Seninle konuşmamız gerek. Ama bu sefer beni çok iyi dinleyeceksin. Yaptığın o kadar ayıp, o kadar yanlış bir şey ki. Sen kendine yakıştırıyor musun gerçekten? Ya o kadına iftira attığının farkında değil misin?
İnci mi yetiştirdi hemen? Neyse ne. Dersini verdim ben onun.
Gülben, senin bu kendini inandırdıklarının hiçbiri gerçek değil. Hayal dünyasında yaşıyorsun sen. Ama tamam. Bak belli ki sen kendi kendine aşamayacaksın bunu. O yüzden birinden yardım alman gerek.
Kimden? Ne yardımı?
Bir psikiyatristten.
Beni aradan çıkarmanın yolunu böyle mi buldunuz şimdi de? Beni deli göstererek mi?
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten? Sen biraz mutsuz olsan benim canımın nasıl yandığını görmüyor musun?
Ne ben ne de başkası için değil. Kendin için yap bunu lütfen. Biriyle konuşman lazım. Bak benim elimden bir şey gelmiyor. Dinlemiyorsun beni.
Aklın sıra beynimi yıkatacaksın. Ölürüm de gitmem. O kadar çok istiyorsun, sen git o doktora. Şu yalancılık hastalığından kurtarsın mı seni?